iMağaza'da en çok kullanılan modüllerden olan entegrasyonlar, pazar yeri entegrasyonları nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Öncelikle bizim pazar yeri GittiGidiyor, N11, Trendyol olsun. Üçü de aynı şekilde çalışıyor. Sadece isimleri farklı. O yüzden her birini ayrı ayrı anlatmıyoruz. Modülün nasıl çalıştığını size anlatıyoruz. Pazar yeri modülünüzün çalışabilmesi için tarafımıza iMağaza destek ekibinin sizden istediği bilgileri eksiksiz göndermiş olmanız gerekiyor. Bu bilgiler tarafımıza gönderildikten sonra bütün ayarlar iMağaza ekibi tarafından yapılıyor ve siz sadece bu videoda göstereceğimiz işlemleri yapıyorsunuz. Bunun haricinde ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi başlayalım. Biz N11 GittiGidiyor veya Trendyol olarak düşünmeyelim. Hangi pazar yerine entegre olacaksak zaten burada siparişler menüsünün altında ilgili pazar yerinin ismini seçerek onun ekranına gidiyoruz. Biz mesela N11 ise N11, GittiGidiyorsa GittiGidiyor olarak düşünebiliriz. N11 entegrasyonuna girelim. Pazar yeri entegrasyonumuza girdik. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Bu gelen ekran, bu sol taraf ilgili pazar yerine gönderdiğiniz ürünleri listeler. Eğer pembe çıkıyorsa bu ürünün N11 ile ilişkisi kesilmiş veya N11'de satışı durdurulmuş şeklinde şu mesaj kısmından ürüne ne olduğunu görebilirsiniz. Ürün zaten aktif satıştaysa yeşil olarak burada görebiliyorsunuz ürünü. Bu ürünü şimdi nasıl sıfırdan göndeririz onu anlatalım. Öncelikle yeni ürün göndermek için buradan yeni ürün gönder kategorisine tıklıyoruz. Ve sitemizden hangi ürünleri kategorisini göndereceksek, mesela burada olmayan bir tane seçelim. Mesela unisex güneş gözlüklerini N11'e göndereceğiz veya bir gözlüklerin tamamını göndereceğiz. Bu tamamen size kalmış. Burada öncelikle sitenizden N11'deki bir kategoriye kaç ürün göndereceğinizi seçiyorsunuz. Buradan kategorilerimizi seçtik. Şimdi bu kategorileri N11'in hangi kategorisine göndereceğiz? Onu seçmemiz gerekiyor. Muhtemelen şimdi en zor kısmı, çok alışık olmadığımız bir kısım. N11'de nerededir? Aksesuar, kadın giyim aksesuarda şansımızı deneyelim. Şimdi onun altında da bir kategori çıktı. Gömlek, bluz, aksesuar. Bir kategorimiz daha varmış.
Burada şansımız yaver gitmedi. İnanın işin en zor kısmı burası. Hangi kategori, hangi... Ha, güneş gözlüğü, tamam. Güneş gözlüğü kategorisini seçtik. Kadın güneş gözlüğünü seçtik. Şimdi burada erkek de mi seçmiş? Tamam, kadın ve unisex'i seçmişiz. Şimdi ürünleri çağır diyoruz. Yani bu işlem biraz uzun sürebiliyor. N11'den ilgili kategorinin bütün özelliklerini size çekiliyor. Şimdi e-kartmana 32 dedik. Burada size markaları soruyor. Artık siz kendi elinizdeki marka neyse bunu seçiyorsunuz. Burada diğer marka sayfaları da var. İlk sayfada yoksa ikinci sayfaya, üçüncü sayfaya geçebilirsiniz. Burun kemiği kısmını sordu. Cam rengini sordu. Diğer renkler diyelim. Cam tasarımı diğer tasarımlar diyelim. Cam tipi standart diyelim. Çerçeve rengi diğer var mıymış? Çok renkli diyelim. Çerçeve tipi plastik diyelim. Sap uzunluğu 120 diyelim. Şimdi o kategoride zaten Oriflame Brace kadın güneş gözlüğü diye tek bir ürün varmış. Birden fazla ürün varsa burada hepsi listeleniyor. İster tümünü seçersiniz, isterseniz göndereceğiniz ürünleri seçersiniz. Ürünlere özellikleri uygula diyoruz. Ve ürünleri N11'e gönder butonuna basıyoruz. Ancak biz bu videoda basamıyoruz çünkü ilgili müşterimizin mağazasına müdahale etmek istemiyoruz. Ürünleri N11'e gönder butonuna bastığınız anda artık bu ürünler N11'e sorunsuz gidiyorsa, eğer ürünle ilgili eksik bir bilgi yoksa gidiyor ve buradaki N11 ürünlerim sekmesinde bu gitti gidiyor da olsa, Trendyol da olsa aynı şekilde en sağdaki tek sekmede pazar yeri ürünlerime tıklıyorsunuz. Ve burada zaten daha önceden gönderilmiş kadın güneş gözlüğü. Gördüğünüz gibi ürün buraya aktarıldı. Ama daha henüz gitmedi. Durum çünkü beyaz görünüyor. Biz işlem yapmadık. Eğer gönderilmiş olsaydı şurada bakalım. Ürünü tekrar gönderiniz diyor. Yayını durdurulmuş diyor. Flarşal'a bakalım. Müşterimiz ürünlerin çoğunun yayını durdurmuş sanırım.
Burada iki tane aktif ürün görünüyor. Yani buradan ürünü gönderiyorsunuz. Buradan hepsini tekrar güncelle derseniz bu kategorideki bütün ürünleri ilgili pazar yerine göndermeye çalışır. Şimdi mesela bu ürünü tekrar gönder diyelim. Bu ürünün görseli olmadığı için N11 bunu kabul etmiyor. Bu şekilde N11'e, Trendyol'a, GittiGidiyor'a ürünlerinizi sürekli gönderebiliyorsunuz. Bir kere bu kategori ağacını, veri yapısını oluşturduktan sonra ürünlerinizi zaten iMağaza sürekli güncelliyor N11 ile. Sipariş geldiği zaman da yine siparişler sekmesi içerisinden Pazar yerleri adlı sekmeye tıklıyorsunuz. Müşteri bilgisi olduğu için tabii ki gösteremiyoruz detayları. Orada siparişleriniz yer alıyor. İlgili siparişlerin nasıl yönetildiğine dair sipariş yönetim videomuzdan zaten detayları görebiliyorsunuz. Bu şekilde mağaza limitleriniz dahilinde pazar yeri entegrasyonlarını sorunsuzca çalıştırabiliyorsunuz.